Herkese Antika Kasap YouTube kanalına selamlar. Sonunda Yağmur motorunu aldık.
Benim mi?
<laughs> Motor zaten benim hayalimdi çocukluğumdan beri. 1969 CZ Java olarak geçiyor.
Model.
Tabii ki kötü durumda çünkü hurdalıktan aldık. Yani bunu istesek bu şekilde satabiliriz ama biz bunu
Sürprizi ben söyleyeyim.
söyler.
Evet, gelelim.
Hadi gel, <laughs> video gidiyor. Evet.
Bunu biz tamir edeceğiz. Biz yenileyeceğiz.
Tamir edeceğiz. <laughs>
Tamirat, tadilat yapacağız ha.
Bağırma. <laughs> Var mı?
Gözükmüyor zaten.
Evin üstünde değil zaten. Motorumuz bu şekilde. Bunu daha evin çatısına çıkartamadık. Şu an sokak ortasındayız. Ondan bu videoyu burada biraz keseceğim. Zaten görselinde ilk önce bir motoru gördünüz. Bunun muhabbetini, sohbetini yukarıda diğer bu hafta neler aldık ürünleriyle devam ederiz o zaman.
Bu sefer ben olamayacağım. Çok üzgünsün değil mi baba?
Evet babacığım, çok üzgünüm.
Yap bakayım.
Tamam hadi kesin.
Ha?
<laughs> O zaman videoda görüşmek üzere.
Yap. Ha. Abone olmayı, like atmayı.
Onu yukarıda yukarıda. Hadi sokak ortasındayız hadi.
Ha. Evet.
<laughs> Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar. Tabii ki bir aydan beri olmayan, çekemediğimiz hava şartlarından, yağmurdan, havanın erken kararmasından dolayı 3 haftadan beri biriktirdiğimiz ürünleri haftada bir sefer olan videomuzu bu sefer 3 hafta sonra başladık.
Maalesef. Evet, ben gidiyorum.
Güzel güzel.
Babama kolay gelsin. <laughs> Bir 25 dakikaya döneceğim. Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Eşşoğlu eşek. Bu hafta ürünlerimiz tabii ki biraz fazla ama en güzel ürünümüz, en büyük ürünümüz ve benim çocukluk hayalim olan Jawa motor. CZ Jawa motor diye geçiyor. 1969 model. Tek silindirli. Mikrofonda bir sıkıntı oldu bu hafta bizim. Onun için olmazsa ben biraz daha öne geleyim. Öne gelmem daha iyi oldu. Hem mikrofon açısından hem de ürünleri buradan size tek tek dağıtayım. Kameraman bir arkadaşıyla görüşmeye gitti. Onun için ben daha hem öne gelip hem de buradan size ürünleri daha objektif gösterebilmek amaçlı. Çünkü daha önceki videolarda buna karşı yorumlar almıştık. Ya konuşuyorsun, hoş güzel ama ürünleri yakından göremiyoruz demiştiniz. Ben de onun için böyle bir şey geliştirdik bu seferlik. Java'da kalmıştık. Java benim çocukluk hayalimdi. Köyde geçirdiğim zamanlarda bizim köylülerde ve çoğu köylülerde olan bir motordu. Bunun çoğunluğunda hep çift silindirlisi daha çok tutuluyordu ama bizdeki şu an tek silindirli denk geldiği için tabii ki üstlerinde gördünüz. Yani tamirat, tadilata çok fazla ihtiyacı var. Ben de bilinçli bir şekilde güzel bir para da verdik zaten alırken. Bilinçli olarak aldım bunu. Şu an yapmayacağım. Ne zamanki depoya geçtik. Çünkü şu an parçalasam, toplasam onu toparlayacak yerim, onu parçalayacak yerim yok. Olan depomuzda zaten evin üstünde her zaman söylüyorum. 3. katta bir depo. Hatta bu motoru bile daha 2 senesi var toplanmaya, restore edilmesine. Bunun baştan sona bütün videolarını sizlerle beraber paylaşacağız tabii ki. Sizlerle beraber o motoru toplayacağız. Ürünlerde de hep benim çocukluk hayallerim olan, işte çocukken hep isteyip de ulaşamadığım, alamadığım şeylerdi. Motor, oyuncak, hep onları toparlıyoruz. Yani antika bazında biz kendi sevdiğimiz eşyaları da alıyoruz. Bunun tabii ki en büyük değeri benim çocukluğumda hiç görmedim. Diğer oyun konsolunu gördünüz. Nintendo oyun konsolu, yani zannediyorum ki Türkiye'de pek fazla yoktu bu. Hatta kasetini bulamadım. Sadece makinenin kendisini bulabildim. Yani gördüğüm bir konsol oyunlarından değil, Nintendo'nun. Mesela ben de yeni videolarda izlediğimden beri Nintendo Konsolunu görüyorum. Ama biz hiç görmedik. Bizim gördüğümüz her zaman için Super Mario ve bu arkadaştı tabii ki. Biz bunlarla Super Mario ile büyüdük. Hatta benim Super Mario olan bu konsol oyunum yoktu. Daha eskisi olanlar vardı. Kara kutu. Daha hala da durur. Annemlerin evinde duruyor. Onları toparlıyorum. Super Mario'nun zaten kasetlerini gördük. 2, 4, 6, 7 tane Super Mario kaseti aldım. Bazıları çakma olabilir. Bazılarını çünkü orijinal 1997 ve 98 tarihli. Çünkü o yıllarda meşhurdu. Super Mario'nun olduğu tek kaseti yok elimde. Onun keşke tek kasetini bulabilseydim. Hep oyunlar karma. Şöyle 20 binlik içinde oyun olan bir kaset. Şöyle yakınlaşırsak. Dediğimiz gibi biz hep işte orijinal ürünleri toplamaya çalışıyoruz. Orijinal ürünlere sahip olmaya çalışıyoruz. Kahvecilerin, sanayideki kahvecilerin marka kutusuydu. Kimine göre de kahve kutusu. Pirinç komple. Tabii ki alt tarafı eskiliği, püskülüğü, kirliliği üzerinde. Yani temizler miyiz? Bunu esasında tamirat, tadilattan geçirebiliriz. Onun için aldık zaten. Geçenlerde bir short paylaşmıştım. Orada da aldığımda şöyle krom 7-8 taneye yakın bir sunumluk tabaklarımız var. 2 adet bu pirinç dondurmacı kaşığı. Yani dondurmayı külahlara verirken pirinç kaşığı. Bu da top dondurma için. Yine külahlara koymak için top kaşığı. Bunun yanı sıra tabii ki gramlar benim için kilolar, gramlar değerli. Bunlar yine böyle tek tük buldukça birisi 200 gram, birisi 100 gram. Onları da alıyorum. Şu benim için bayağı değerli. Mercedes Benz 302 otobüslerin vites topuzu. Zaten 302 yazı içinde. Orijinal bir vites topuzu. Şöyle bir tane dürbünümüz var. Geçenlerde hatta aldığım restoresini yaptım. İşte bir tüfek vardı, havalı tüfek. Büyük bir ihtimalle havalı tüfeğin dürbünü. Bir tane yine pirinç büyük olan bir şamdanlığımız var. Tek olarak bu, keşke ikincisini bulabilseydik. Yine motor üzerine orijinal olan dediğim gibi parçaları biriktirdiğim için şöyle Peugeot'un ön farı, Peugeot yazısını gösterebiliyoruz galiba. Peugeot'un ön farı tabii ki tamirata, tadilatta, temizliğe ihtiyacı var. Ama yani şu geri kalan kasa kısmını atsak da ön camını artık plastik yapıldığı için bulmak zor. Camını da kullanırız. Çünkü ilerleyen zamanlarda motorlarla çok fazla işlerimiz olacak. Yani çok fazla derken tamamen motora yöneleceğiz değil. Ama böyle yani kafamdaki olan mesela CZ'nin şu an tek silindirini aldık. Bunun yanı sıra bir tane çift silindirini yine artık ya hurdacılardan denk gelir ya köylerden denk gelir. Yine çift silindirini alacağız ama ki onu da artık büyük bir ihtimal depoya geçtiğimiz zamanlarda. Çünkü tek seferde böyle bir 30-40 dakikalık bir videoda işte Java'nın toplamasını ya da restoresini bitirmeyeceğiz.
Belki 4, belki 5 bölümlük bir bölüm olacak bizim için. Bunun yanı sıra mobilet, Peugeot, çift silindir yine Jawa, misal çift silindir yeni kasa 92-93 Jawa Ceylanlar vardı. Yani Jawa türünde olan en son çıkan galiba benim hatırladığım kadarıyla 97-98 olacak stiller. Onlardan niyetimiz var. Ha biz niyetim böyle gidip toplanmış değil. Şu an Jawa stillerin ya da Jawa Ceylanların toplanmışları var. Ha güzel fiyatlara arkadaşlara da satıyor. Toplayıp satıyorlar ama bu şeyi mesela Jawa'yı benim bu çocukluk hayallerimden hem çift silindir hem tek silindir. Teneke Jawa diye de geçiyor, Ceylan diye de geçiyor. Bunların hepsinden depomuzda yerini alacaklar. Bunun plakası, ruhsatı bir şey yok. Evrağı olan bir motor değil. Tabii ki bunu biz şeye çıkarmayacağız. Trafiğe çıkmayacak. Ama bizim depomuz içinde misal bazı kafamda olanlar, projeler var. Onları da gerçekleştirdiğimiz zaman bizim için ya bir toplanma alanında güzel bir yer alacak. Tabii bunun yanı sıra dediğimiz gibi Peugeot'lar, mobiletler, Süper 51'ler, Süper 52'ler, neler neler. Burada bir İsa'mız var. Geçenlerde bir Reels'te paylaşmıştım. Kalın alüminyondan ama tabii ki üstü, başı ve haçla birlikte. Bir de üst tutacağı var. Onları bir birleştirmedik. Böyle bıraktık. Bunları da ilerleyen zamanlarda artık böyle kanalımız iyice oturup bir yerlere geldiğimiz takdirde farklı projelerim var kendi düşüncelerime göre. Yine oyuncak arabalar tabii ki vazgeçilmemiz olduğumuz ama her zaman söylüyoruz. Orijinal ürünleri biriktiriyoruz. Onun yanı sıra yine saatlerimiz var. Jockey elektronik bir saat, esasında eski bir saat değil. Ama çalıştığı için hoşuma gitti. Tabii ki kayışının birisi kopuk. Böyle yakın getirirsek size. Çalışır, şu an çalıştığı durumda bir saatimiz var. Bununla beraber yine eski bir saatimiz var. Tabii ki bizde eski bir saat ama küflenmiş, paslanmış durumda. Yine aynı elektronik güncel bir saat. Ya, tamirini, bakımını yaptıktan sonra satılabilir bir ürün ya da böyle de satarız. O gün vites topuzuyla beraber bir tane Zippo çakmak almıştım. Onu bugün birine hediye ettim. Normalde kimse öyle büyük bir değerli bir Zippo'yu hediye vermez. Ama benim içinden geçen yeri gelir. Yani şöyle bir şeyler. Bazen shortlarda da yapıyorum bunu. Kimin ne sevdiğimi bilmem lazım ki ona göre insana hediye verebileyim. Şu an gördüğümüz videolarda ya da shortlarda insanlar para dağıtıyor. Benim amacım parayı dağıtıp bugün yedirip, yani zaten öyle bir dağıtacak bir paramız yok da. Bugün yedirip bugün unutulmak değil. Hediyeleri güzel bir şeyler verip anıların kalmasını istiyorum. Ya bunu zamanında bana birisi vermişti. Benim bir insana hediye vermem için akrabam olması, arkadaşım olması, eşim dostum olması, tanıdık olması önemli değil. Yeter ki ben o insanın ne sevdiğini bileyim. Yakında da birkaç video daha gelecek hediyelerle alakalı. Olursa.
Saatlerin arasında en değerli olan bu. Ya 4-5 tane daha saatimiz var. Ama ben her zaman orijinal ve gerçek olan saatler almaya çalışıyorum. Tabii hoşuma giden görselinde güzel sevdiğim misal şu GT'nin bir çakma bir saati. Ama görseli güzel. Camı çatlak. Bakıma ihtiyacı var. Sağlam. Satılabilir ya bit pazarına göre. Fenerbahçe'nin orijinal bir dijital saati var. Zippo'nun orijinal bir içi var. Sadece içi var, dışı yok. İç parçası, iç mekanizması var. Şöyle bir takı normalde esasında çok fazla ben girmiyorum ama hoşuma gitti. Şu yönde bir takımımız var. Saatlere daha devam edersek çok sayıda saatimiz var zaten. Yine erkek kol saati demin gösterdiğim orijinal bir saati. Şu Harvard'ın oyuncağı üstünün kiri pası zaten görmüşsünüzdür. Bunlar yıkanacak, temizlenecek. Bugün kameraman olmadığı için kusura bakmayın. Videoyu biraz böyle aksettirdik. Otobüslerin eski stop lambaları. İç tarafta yazan stop. Bunu sağlamdı zaten. Direkt içinden aldım. Sony'nin orijinal bir radyosu. Sağlam çalışır durumda. Pil taktım ben, denedim buna. Sağlam çalışıyor ama biz bu şekilde depodaki yerinde bırakacağız. Çünkü biz de satacağız bunları zamanı geldiğinde. Gemici feneri daha doğrusu. Bunun tabii ki alt kısmı yok. Paramparça. Ama biz bunu niye aldık? Üst parçalarını kullanırız diye ya da camını bize bir tane gemici feneri denk gelir. Camını ona takarız. Çünkü bu Paşabahçe'nin üfleme cam olarak yapılan camı. Sağlam. Şu gaz mekanizması sağlam. Fitili altında. Fitili kullanmayız zaten. Fitil çok yok. Üst kapağı sağlam ama alt tarafı çürümüş, bitmiş durumda tabii ki. Birkaç tane hatta bugün denk geldi. Ben de hava kararmadan önce bir an önce videoya başlayayım bitireyim diye. Plaklar aldım. Biraz kirli pasaklıydı. Onları hatta benim sizlerle beraber temizledik. Hatta yağmur çekerken Allah nazara geldi. Radyo düştü. Ama orijinal malzeme. Hiçbir sıkıntısı yok. Plaklarımızın içinde 45'lik plaklar hep. Ali Sultan. Şunları yavaş yavaş. Nesrin Sipahi. Neşe Karaböcek. Nesrin bir daha Sipahi. Türkülerle Zahirem. Yani önü arkası değişiyor. Mine Koşan Kara Vicdanlı. Ne Kara Vicdanlı Rıza Konyalı Karaoğlumuza. Züleyha. Ben Züleyha'yı burada mı söylüyorsun? Züleyha bekletme. <laughs> Neyse. Yıldız Tezcan. Kışlar doldu boşlar bugün. <laughs> Yani tanıdık isimler de var da tanımadık isimler de var. Necati Çalışkan.
Hülya Süer, Al Yazma. Ersin Bana Mezar Oldu. Sensiz Geceler. Arka tarafı tabii ki. Yıldız Ayhan, Necati Çalışkan, Leyla Ertaş, Aliye Akkılıç. Yani önlü arkalı farklı şarkılar biliyorsunuz. Arkadaşım sen bu nazara geldi galiba. Büyük ihtimal. Oraya da bir yorumlara nazar boncuğu koyarsanız sevinirim. Arka tarafta bir tane hayvan su yemliğimiz var. Onları temin Yağmur size gösterdim. Bir tane biley taşımız var. Biley taşı arızalı. Ben onu bilerek arızalı şekilde hurdacıdan aldım. Çünkü onun bir tadilat tamirat videosunu yapacağız. Yani nasıl olacak? Biley taşı arızalı şu an hiçbir işte ne arızası olduğunu, kömürüm bitti, kendim bozuk, motorum arızalı bilmiyoruz. Ama bunu sizlere tadilat tamirat videosunda hurdacıdan kaça aldık, kaça tamir ettirdik, acaba çalışacak mı, yapılacak mı, acaba piyasa değerini kurtaracak mı? O yönde bir video çekmek için o motoru aldım. Yani atıyorum bana şu an bunun gelişi, biley taşının makinesinin komple gelişi 100 liraya geldi. Bunu bir tamire götürürüz, tamirini bakımını yaptırırız. Tamirciye ne gitti? İşte 100 lira 200 liraya oraya gitti. 100 lira 200 lira oraya gittikten sonra toplamında işte 300 lira. Ama bir de bunu gidip sıfırına bakıp 2,5-3 bin lira çıkar da biz 300 liraya mal edersek bizim için karlı bir durum. Tabii ki bunu da biz videoya dökeceğiz. Hatta tamircisiyle de konuştum. Bir abimiz var. Hem bit pazarından tanıdım, Kadir abi. Hem de samimi olduğumuz bir arkadaş. Bunu götürüp orada tamir edip orada işte o söküp bakıp edip işte kaç paraya mal eder, kaç paraya tamiratı çıkar bize. Eğer dediğimiz gibi böyle 2-3 milyarlık bir makine ise biz 300 liraya mal ettiysek bizim için yararlı ve karlı. Onun üzerine eğer olur başka makinelerden de misal yani bilinen Hiltiler, Miltiler, büyük makineler ya da eski makineler, bunları tamir ettirerek biz tabii sizlere işte restore videoları, işte kaça aldık, kaça satarız, acaba depomuzda mı tutarız? Misal büyük bir ihtimal ben bunu yaparsam elimde zaten bazı restore videolarında görüyoruz var. Ama bunun da yine yakında elimizde tutarız. Bu haftaki ürünlerimiz bu kadar. Hava da birazdan kararmak üzere zaten. Videoyu çok uzatıp da sizi sıkmak istemedim. Eğer sizlerin de bir yorumlarında yapmam gerektiğini bana söylerseniz, mesela bu videoda şu an elime alıp size yakın gösterme çekimlerinde hem bir yağmur olmadığı için normalde masanın arkasına geçecektim. İşte oradan size tanıtacaktım. Hem iki mikrofon olmadığı için hem de birkaç yorum aldım böyle siz değerli abilerimize. İşte ürünleri söylüyorsun, gösteriyorsun ama çabuk geçiyor ürünleri tanıtarak gösterdiği. Sizin verdiğiniz fikirler benim için çok değerli. Sizin attığınız yorumlar, mesajlar, sizin bana önermeleriniz çok değerli. Ama önermelerinize açığım abilerim, ablalar. Son olarak unuttum. 6 tane şöyle pirinç kadehlerimiz var. Gösteremedik, yukarı kaldıramadık. <laughs> 6 tane de yine pirinç bardağımız var. Bir bunlar kalmıştı zaten takım olarak. Bir tane mesela şey işi, büro işi zımbamız var. Eski teneke kutumuz var ama onun üstüne kumbara yapmak için delmişler. Ama o şekil kalsın. Her şey böyle antika, her şey eski, her şey para eder, her şey değerli diye bir şey yok. Ben sadece hoşuma giden, bu zamana kadar 2010'dan bu yıla kadar yaptığım işte bit pazarcılığı, gördüğüm tecrübelerimle kendi aldığımız ürünler o kadar. Zaten depomuz hala daha dolmaya devam ediyor. Ama şu an her zaman söylüyorum bunu. Elimizdeki imkanlar aman şu an depo kurmamıza, depo açmamıza zamanın değil. Ama bir sene içinde falan büyük bir ihtimal biz depomuza geçeceğiz. Tabii ki depo zamanında büyük bir ihtimal açıkçası dışımızda da siz değerli izleyicilerimizle beraber orada bir kurguya geçeceğiz. O zaman görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı, like atmayı, eşe dosta akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Görüşürüz.